O bayağı tartışıyorlar ve arkadaşlar, vay canına, ben hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yani bugünkü 3 video attığım gün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kanalda 3 tane yeni video var. Bu da dahil arkadaşlar. Bu video ve başka bir tane video, başka bir tane daha video arkadaşlar. Hepsini izleyin arkadaşlar. Gerçekten de kaç aydır atmıyorum arkadaşlar. Sizin için bunu atıyorum arkadaşlar. Yorumlarda gerçekten çok ama çok motivasyon vericisiniz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gerçek videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi tüm cho Z birbirlerini topladım. Death Phoenix tabii ki de arkadaşlar. Bloody Longinus arkadaşlar. En sevmediğim <laughs> olan arasındaki, hatta ikinci en sevmediğim Beyblade olabilir. <laughs> Evet arkadaşlar ve Hell Salamander arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce hangi Beyblade almamızı istersiniz? Emperor mı yoksa Stamina Beyblade olan Hellcrease falan da arkadaşlar sanırım. Böyle H4 falan da sanırım Hasbro olarak adı. Evet arkadaşlar, hangisini almamı isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Onlardan birisini alacağım çünkü uzun zamandır Beyblade kutu açılımı yapmadığım için siz bence bunu hak ediyorsunuz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, önemli olan videoya geçelim arkadaşlar. Şu an göreceğiniz gibi arkadaşlar, önce Bloody Longinus ve Hell Salamander'ı kapıştıracağım. Sonra Bloody Longinus ve Death Phoenix'i kapıştıracağım arkadaşlar. Sonra Death Phoenix ve Hell Salamander'ı kapıştıracağım arkadaşlar. Sonra da hepsini bu sahaya, üçlü sahaya değil bu sahaya hepsini atacağım arkadaşlar. Ve kazanan en iyi Cho Z Beyblade'im olacak arkadaşlar. Bence arkadaşlar bana göre büyük ihtimalle Death Phoenix kazanacak arkadaşlar. Çünkü Bloody Longinus staminası berbat. Death Phoenix'in her şeyi çok iyi ve Hell Salamander çok rahat parçalanıyor arkadaşlar. Ve şimdi ilk kapışmamıza, yani Bloody Longinus karşı <laughs> Hell Salamander'a geçelim arkadaşlar. 3, 2, 1, haydi fırlat. Çok güç atmamaya çalışıyorum da şey olmasın diye, atak moduna geçmesin Hell Salamander. O bayağı tartışıyorlar ve arkadaşlar, vay canına, ben bunu hiç beklemezdim arkadaşlar. Aslında Hell Salamander çok çok rahat parçalanıyor arkadaşlar. Ama nasılsa Hell Salamander parçalanmadı ve tam tersine Bloody Longinus parçaladı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizim puanlar 2'ye kadar oldu. Yani arkadaşlar Hell Salamander Bloody Longinus'tan daha iyi olduğu belli oluyor arkadaşlar. 3, 2, 1, hadi fırlat. 3, 2, 1 ve Bloody Longinus takamıyorum. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat.
Evet arkadaşlar, ben bir daha Dead Phoenix'la video çekeceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir Beyblade arkadaşlar ya. Of Allah'ım ya. <laughs> Gerçekten çok delirtecek bu Beyblade'den arkadaşlar. Siz anlamıyorsunuz zaten ama ben burada yani işkence çekiyorum bunu ben takarken. 3 2 1 fırlat. 3 2 1 hadi fırlat. Bloody benim parmağım biraz kesti, canım acıdı. Ve evet, görünüşe kadar oh, gerçekten mi? Ben hiç bunu beklemiyordum arkadaşlar. Ben Dead Phoenix'in kaybedeceğini sandım orada. Çünkü staminası böyle biraz yok olmuş gibi göründü de arkadaşlar ama hayır. Görünüşe göre Bloody Longinus'un staminası o kadar kötüyken arkadaşlar iyi göründüğünde bile aslında çok ama çok kötü durumda şu an. Evet arkadaşlar, şu an 1-0 sanırım. 3, 2, 1 haydi. Fırlat. 3, 2, 1 haydi. Fırlat. Evet arkadaşlar, şu an left spin karşı right spin olduğu için ben parçalama beklemiyorum doğrusu. Ve şu an olduğu kadarıyla Bloody Longinus'un staminası bitiyor yavaş yavaş. Dead Phoenix'ten biraz spin steal yapıyor aslında. Ve evet, ve durdu. Evet arkadaşlar. Dead Phoenix bu maçı da kazandı arkadaşlar. Şu an 2-0 Dead Phoenix. Görünüşe kadarıyla Bloody Longinus en kötü Beyblade aralarındaki arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar Hell Salamander ve Dead Phoenix kapıştıracağız. Çünkü niye olmasın değil mi arkadaşlar? 3, 2, 1 hadi fırlat. 3, 2, 1 hadi fırlat. Evet arkadaşlar, Hell Salamander biraz kötü attım çünkü Hasbro fırlatıcılarıyla attığım için arkadaşlar kötü atılıyor bu Beyblade'ler artık. Ama yine de fena gitmiyorlar. Oo, sonunda Dead Phoenix'in çemberini çıkarabilen bir Beyblade arkadaşlar. Hell Salamander şu an defans modundan çıkmadı arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. Vay canına yani. İlk kez şeyden çıkmıyor arkadaşlar defans modunda. Şu çemberi çıkarmayacağım oradan arkadaşlar. Onun özel hareketi olduğu için oradan çıkması gerekiyor ve görünüşe kadarıyla berabere bitti arkadaşlar. Evet, görünüşe kadarıyla berabere bitti. Evet, şimdi yeniden gidelim o zaman arkadaşlar. Ve belki bu sefer sonuçlar farklı olur. Kim bilir değil mi? 3, 2, 1. Bak.
Bakayım arkadaşlar ben sana. Bu fırlatıcı bozuk sanırım. 3, 2, 1, haydi. 3, 2, 1.
Haydi. Of ya.
3, 2.
2, 1, haydi. 3, 2, 1, haydi. Evet arkadaşlar, uzun zaman Hell Salamander'ı atamamaktan sonra şu an takabildim arkadaşlar. 3, 2, 1, haydi. Fırlat. 3, 2, 1, haydi. Ya. 3, 2, 1, haydi. Fırlat. 3, 2, 1, haydi. Fırlat. 3, 2, 1, haydi.
Ve
Hell Salamander Dead Phoenix'in üstünden zıpladı arkadaşlar. Vay canına, o hareket güzeldi arkadaşlar. Oradan slow motion yaparım arkadaşlar oradan. Gayet güzeldi sanki. Ve görünüşü kadarıyla Hell Salamander yıkıldı arkadaşlar. Ve Dead Phoenix kazandı arkadaşlar. Ben artık bu videoyu burada bırakmak istiyorum arkadaşlar. Siz arka planda neler olduğu geçtiğini de hiçbir fikriniz yok arkadaşlar. Ben Dead Phoenix ve Hell Salamander'ı Hasbro fırlatıcıyla atmak imkansız arkadaşlar. Biriniz eğer biliyorsa bunları nasıl tamir edebileceğimi lütfen söylesin arkadaşlar. Çünkü ben artık çekemiyorum arkadaşlar. Yani bunsuz çekilmiyor arkadaşlar. İkide bir düşüyorlar. Yani ben yapamıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldim arkadaşlar. Bence yani benim bildiğim kadarıyla Dead Phoenix, sonra Hell Salamander, sonra da Bloody Longinus. Bence arkadaşlar, bana göre. Hatta sadece bana göre değil, bence arkadaşlar zaten öyle yani, değil mi? Herkes öyle düşünüyordur arkadaşlar umarım. Ve 3 video var şu an arkadaşlar kanalda. Hepsine gidip bakın arkadaşlar. Aynı anda attım. Evet.